Merhaba sevgili balıklar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Bu hafta güzel mi? <laughs> Bu hafta yani şöyle birçok burca çok karışık şeyler çıktı. Ama tabii ki sizin daha biraz daha kart çekeceğim. Ama bu ilk 4 kartta haftanın enerjisi genel olarak bana iyi geldi. Açıkça söylemek gerekirse. Para durumlarınızı sanki biraz daha dengeliyor gibisiniz balıklar. Para meselesini. Ve para kraliçesi, kupa kraliçesi olarak çıktınız. Zaten <laughs> balık burcu bir kupa kraliçesidir. Ama aynı zamanda balık kraliçesi. <laughs> Para kraliçesi de oluyorsunuz sanki. Kupa prensi, farklı insanlar var mı diye bakıyorum. Bence onların hiçbiri farklı. Bunların hepsi sensin bence. Balık, böyle içini kıpır kıpır eden bir şey var sanki. O şeyi yapmaya devam et diyebilirim. Endişelenme. Gelecek için pek endişelenmeni tavsiye etmem. Çünkü o kıpır kıpır yaptığın şey seni kupa kraliçesi noktasına getirecek sanırım. Para ikilisiyle de dengelemeye çalıştığım bir durum var. O da seni, o şey de seni para kraliçesiyle, pardon, o dengelemeye çalıştığın şey de seni şey yapacak. Bir süre sonra para kraliçesine getirecek. Yani şu anda parayla ilgili hangi meseleyle uğraşıyorsan bu seni gelecekte para kraliçesi yapacak görünüyor. Bir iş peşindesin kısaca. Devam ki. <laughs> Oo, kupa olmuş. Bir dakika. <laughs> Oha. Para prens ne oluyor ya? Asa üçlüsü. İki tane geldi. Balık gerçekten hiç yani Allah bozmasın, bak kartlar çok iyi gidiyor. Balık diğer burçlar o kadar şu an sanırım en iyi giden <laughs> sensin. Ay çok mutlu oldum gerçekten. Devam edelim. Birkaç haftadır çünkü böyle balığa şeydi, negatifler gelmişti.
Kupa onlu, para prensi, asa üçlüsü, kupa şövalyesi, asa prensi çıktı. Şimdi kupa onlusuyla balık şeysin bu hafta, önümüzdeki hafta. Dedik ya zaten sevdiğin bir şey yapıyorsun. Sevdiğin şeyi yaptığın için kupa onlusu kartıyla da bunu sanki böyle etrafındaki herkese vermek istiyorsun. Ben bunu işte çok severek yapıyorum. Al bak tadına bak. Hadi gel birlikte de yapalım bunu falan diyorsun. Para prensi ile şu para ikilisi durumda bir şeyle uğraşıyorsun falan filan dedik ya. Sonra para prensi ile bir yol ayrımına giriyorsun galiba gelecek hafta. Bazı seçenekler çıkabilir karşına. Bu seçenekle ilgili bir plan yapıyorsun. Ve bu yol ayrımında kaldın işte şövalye ve prens. Bir yeri bırakıyorsun sanki ve birileri mi var ya orada? <laughs> Bir dakika. Biraz düşüneceğim. Tamam, bu konuyla ilgili planlar yapılıyor. İşleri yoluna koymaya çalışıyorsun burada. Tamam. Sonra heyecanla birinin yanına gidiyorsun. Kupa şövalyesi olarak birinin yanına gidiyorsun. Diyorsun ki ya bak benim yaptığım şeyler, ben kupa prensiydim. Çok severek yapıyordum ama artık şimdi kupa şövalyesiyim. Bak işler büyüdü diyorsun sanki. Biraz daha yoluna koydum. Seçeneklerim arttı falan diyorsun balık. Ve asa prensi gibi birinin yanına gidiyorsun. O da sana pek karşılık veremiyor. Çünkü neden? Çünkü o da bulunduğu yeri terk ediyor görünüyor. Bir arkadaşın yanına gidiyorsun belki de. Bak ben işte çok iyi hissediyorum falan diye ama o pek iyi görünmüyor. Devam. Kupa yedilisi. Kupa bozduk. <laughs> Para yedilisi. Kupası. Tamam, sonra topladık, sonra topladık. <laughs> Şimdi bu kişinin yanına gittikten sonra şey oluyor sende. Kafan karışıyor. Yani bu arkadaşına şey diyorsun ya işte bak güzel gidiyor bilmem ne falan. Ama bu arkadaşların senin heyecanına ortak olamıyor sanki ve sen o noktada biraz pek de iyi hissetmiyorsun. Şey diyorsun ya şimdi ben bunca yıldır Buradayım. Birlikteyiz. Ne olsa heyecanla size gelirdim. Siz ne olsa bana gelirdiniz. Birlikte tamamlanıyorduk sanki biz. Yani şimdi neden karşılık alamıyorum? Neden sanki boşluğa konuşuyormuşum gibi hissediyorum falan diye böyle bir şey oluyorsunuz. Geriliyorsunuz ama gerilmeye gerek yok balık. Para yedilisiyle her ne yapıyorsanız o şeyi yapmaya devam edin. Kupa asıyla bu hafta bir başlangıç yapılıyor. Muhtemelen maddi parayla ilgili bir şeyler olabilir. Tamam. O başlangıç yapıldığı için siz zihinsel olarak ve duygusal olarak biraz karmaşık ve biraz yeni bir şeye başlayacağınız için belki de böyle geriliyor olabilirsiniz. Ama bu hafta böyle çok hoşunuza gidecek ve seveceğiniz yeni bir şeye başlıyor gibi görünüyorsunuz. Aynı zamanda yeni şeyler diyelim balık. Aslında her şey iyi ama yer yer siz belki de geçmişte o yaşadığınız şeylerin kodlarıyla diyelim. Çünkü geçmişteki yaşadığımız şeyler bize iz bırakıyor ve onlar bir kod oluşturuyor ve biz onlardan tam anlamıyla sıyrılamıyoruz ve çıkamıyoruz onların içinden. Belki de mesele budur. Abi her şey iyi gidiyor ama benim içimde kötü bir his var. <laughs> Yani kılıç sekizlisi tam anlamıyla bana öyle hissettirdi. Kartlar çok iyi ama abi benim içimde kötü bir his var. Baksana burada kupa şövalyesinin altında bir köpek balığı var. Yani aşkım zaten sen uçuyorsun. Hani bir şey olmayacak. Ama işte içimde kötü bir his var abi. <laughs> Ama gerçekten belki de çok zor bir dönemden geçiyorsun balık. Çünkü Satürn retroda şu anda. Ama hayatını toparlayabilecekmişsin gibi görünüyor. Satürn sende olduğu için bu muhtemelen abi içimde kötü bir his var geliyor olabilir. O geçecektir balık. Umarım ödüllerini toplarsın. Güzel şeyler olabilir bu hafta. İyi başlangıçlar. Açılımın böyleydi. Beğendiysen beğenmeyi ve yorum yapmayı unutma lütfen. Görüşmek üzere. Hoşça kal balık. Ha bu arada kanalıma abone değilsen abone olursan da çok sevinirim.